Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere terazi burçları için Mart ayının bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir, uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Arkadaşlar çok ferah bir döneme giriyorsunuz. Mart ayı sizin için fırsatlar ayı olarak gözüküyor. Çok isteğiniz olacak yani bu ay içerisinde güzel bir dönem başlıyor arkadaşlar. Ee, yarım kalmış neyiniz varsa, yani bir şeyler sanki tamamlanmamış, e, ertelediğiniz durumlarınızı bu ayda yapacağınızı görüyorum. Para konularında gerçekten sıkıntılarınız var üst üste gelen. E, ödemeleriniz olabilir ya da e, alamadığınız, bir yerden alamadığınız bir paranız olabilir. Bunlarla alakalı da e, elinize geçeceğini görüyorum. Ya da sıkıntılarınızda bir rahatlık görünüyor arkadaşlar. Para konuları çok güzel çıkmış. Güzel bir ay geçireceksiniz. Aklınızdaki kişiyle alakalı soru işaretleriniz gidecek gözüküyor bu ay içerisinde. Yani küslüklerde, e, iletişimlerde sıkıntı varsa, kopukluk varsa, görüşmüyorsanız bu insan kesinlikle bu ay içerisinde adım atar arkadaşlar. Ya da bazılarınız bu adımı almış gibi, e, istediğiniz gibi gelişmeler yaşanmadıysa da bu Mart ayında bir şeyleri düzene koyacakmış gibi bu insan. Fakat küslüklerde kesinlikle barışmalar gözüküyor arkadaşlar. Çünkü karşılıklı burada bir sevgi var. Her ne kadar bu insana kızıyorsanız da içerlediğiniz konuları da görüyorum ben. Ama e, sevginiz tam arkadaşlar. İki tarafın da sevgisi güzel çıkmış birbirine. Sadece çok sık arkanızı birbirinize dönüyor gibisiniz. En ufak bir şeyde ya da e, tartışmaya varıyorsunuz. Bu da zıt kutuplar, yani arkadaşlar zıtlık var aranızda. Zıt olan şeyler de birbirini çeker. Bu gibi şeyler olabilir aranızda ama düzelecek. Yol mesafesi çıkmış, mesafeli bir yol. Yerleşim amaçlı mı bu yolu düşünüyorsunuz ya da bu yolla alakalı düşünceleriniz neyse önünüz açık gözüküyor. Ya da e, bir yol yapma isteğiniz var. Buraya gitme isteğiniz var. Evet canlarım. Ve başka bir yol daha gözükmüş. Bu da mesafeli arkadaşlar. Hani e, çalışma amaçlı gitmek istiyorsanız, bir başvurunuz varsa da kesinlikle olumlu olur. Ama sanki bu süreç biraz yavaş ilerliyor ya da sizin istediğiniz zaman değil de belli bir süresi varmış gibi bu durumun e, sonuçlanacağını görüyorum. Sizin istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Yolunuz açık. Yarım yarım e, Böyle yarım kalmış arkadaşlar bir şeyler hissediyorum burada. Hani ertelemişsiniz. Ee, burada çünkü çok böyle yarım kalmış işleriniz beliriyor. Ee, bu konularda girişken olacaksınız. Bu ay içerisinde daha hareketli olacaksınız ve e, neyse bu yarım bıraktığınız konular çok gündemde gözüküyor çünkü. Bu Mart ayında kesinlikle tamamlanma olacak arkadaşlar. E, mesela kiminiz işleri açmak istediniz, ertelediniz diyelim. Ya da biriniz e, başka bir niyetiniz vardı, bir şey almak istediniz, ertelediniz. Bu ay içerisinde bunlar olur arkadaşlar. Duygu karışıklığı çok yaşıyorsunuz. E, bir insan adım atmış olabilir size. E, ama böyle ikilem yapıyorsunuz. Doğru karar bu mudur diye. Hani ne yapmak istediğinizi anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü çok kırgınsınız. Bu bir arkadaşınıza olabilir ya da bir yakınınıza. Ee, öncesinde çok değer veriyormuşsunuz. Bir hayal kırıklığı yaşanmış arkadaşlar ve şu an ikilem. İkilem yaşatıyor bu durum size. Yani bu insan adım attıysa e, gönülsüz gibisiniz ama özrünü de dileyecek gibi arkadaşlar. Hani dinlemenizi tavsiye ederim. Affedici olmaya çalışın derim. Burada çünkü bu insan çok üzgün. Evet. Ee, anahtar belirmiş arkadaşlar, bir yeri satmak istiyor olabilirsiniz ya da niyetinizde bu bir anda olabilir. Ee, yavaş ilerliyor. Yani bu durum hemen istediğinizde olmayabilir ama kesinlikle e, bir vakit, bir zaman sanki var bunun için, satmak istediğiniz bir malınız varsa, ama bu durum istediğiniz gibi de sonuçlanır gözüküyor. Sadece acele karar vermeyin. Bakın, e, aniden karar verirsiniz, sonradan pişman olabilirsiniz ya da elinizden çıkartmak istediğiniz bir şey varsa, bu neyse arkadaşlar hepinize göre değişebilir. E, sonradan pişman olmayın derim. Biraz e, düşünerek karar verirseniz e, bu durumlarda bir sorun olmaz. Çünkü burada bir pişmanlık duygusu gözüküyor. Yani satmak istediğiniz ya da almak istediğiniz bir malınızda, bakın kesinlikle diyorum, malla mülkle alakalı bir konu, pişmanlık duyabilirsiniz. Acele etmeyin. Aklınızdaki kişi tekrardan belirmiş arkadaşlar. Bu insan sizi çok düşünüyor. Bu süreç daha da e, düşünmesini sağlamış. Yani nasıl desem, öyle bir zaman dilimi ki arkadaşlar bu insan için sanki evren ona bir şeyler yaşatmış. Size yaptığı yanlışları görmüş gibi ya da anlamış gibi duruyor. Bilinçli gözüküyor bu insan. Ee, ve sizinle iletişime geçecek ya da geçmiştir bakın. Bir güvensizliğiniz varsa bu insan ciddiyetle gelecek gibi.
Ee, ama sizde bir ikilem olacak. Bakın, bakın, bakımın temelinde hep ikilem var. Yani adımlar alacaksınız küslüklerde ya da aklınızdaki kişiden ama hep ikilem de yapabilirsiniz. Çünkü öncesinde güvensizlik çok yaşanmış sanki. Bir hayal kırıklıkları var. Ama bu aklınızdaki kişi bir şeyleri düzeltmek için ciddiyetle gelecek gözüküyor. Evet, dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, burada kafalar çok karışık. Gerçekten yapmak istedikleriniz var. İşle alakalı konular var. Ee, yeni işten çıktıysanız ya da bu işleriyle alakalı bir sıkıntı yaşandıysa bakın, haksızlık durumları olduysa arkadaşlar kesinlikle e, bu durumlarda adalet yerini bulur. Yani siz üzülmüşsünüz sanki, e, bir enerji düşüklüğü var iş konularında. Bir haksızlığa uğranmış olabilirsiniz bakın. Ama bu durum çözülecek arkadaşlar ya da bir duyum alacaksınız eğer ki çıktıysanız bu iş yerinden. Bir yanlış anlaşılma ya da bir e, tartışmadan dolayı da bu kararı almış olabilirsiniz. E, bu kişi de pişman olacak. Yani size yaptığı bu yanlış ya da neyse bu durumda bir pişmanlık olacak karşı tarafın. Ama size de yeni bir kapı açılıyor arkadaşlar. Şu an üzgün olabilirsiniz ama bu Mart ayının sonuna doğru veriyor ama daha çok. Eğer ki yeni işten çıktıysanız bu dönemde de işbaşı yapabilirsiniz. Evet, duygu karışıklığı çok dedim. Evet, yine çıktı ve bir insan beliriyor arkadaşlar. Size samimi gözüken ama iyi düşünmeyen birisi var etrafınızda, dikkat edin. Daha çok iş alanında bu da. Yani e, burada bir e, ilerleme var arkadaşlar. Sizde bir başarı var. E, kariyerinizde yükselme var. Ama bu insan bunu hazımsızlık ediyor olabilir. Ya da kendisi uzun zamandan beri çalışıyor olabilir o çalıştığınız yerde. E, siz daha ondan öndesiniz sanki de bu bunu hazmedemiyor olabilir. Bir insanın sinsiliği var arkadaşlar. Dikkat edin. Yani sanki böyle gözlemliyor, sizden açık arıyor gibi böyle bakışı var, sizi izliyor gibi gözüküyor. Bunu fark edersiniz siz. Evet. Dedikodu ortamları olabilir. Bakın, e, yani bu dedikodu şöyle. Başkalarının sıkıntılarını, sorunlarını duyabilirsiniz. Burada üçüncü kişiler, dördüncü kişiler böyle bir araya gelmişler diyelim. E, kalabalık bir ortam var, üç dört kişi. Böyle ortamlara karışmayın arkadaşlar. Dedikodu ortamlarından uzak durun. Bir haksızlık durumu burada olabilir. Çünkü e, bir insanı kışkırttığını görüyorum. Dedikodu yapılan insanı e, Gereksiz yere yargılıyor sanki bu insan ve kendi çıkarına göre de konuşmalar yapıyor gibi. Biraz bu ortamlardan, dedikodu ortamlarından uzak durun. Yakın çevrenizle alakalı bir insana üzülüyorsunuz. Bu insanın bir sıkıntısı var gibi ya da sağlık sorunu var gibi böyle bir gündem gözüküyor. Destek olabilirsiniz. Bu zor gününde yanında olmak isteyebilirsiniz. Ve elinizden çıkarttığınız bir şey var. Ee, yani birine bir şey veriyorsunuz. Bir hayır mı yapmak istediğiniz ya da yaptınız. Ee, bu gibi konular var arkadaşlar ve e, size çok faydası olacak. Yani bir şey verdiğinizde kat kat size geri gelecek gibi ya da kapalı kapılarınızı açacak gibi bu durum. Ee, güzel arkadaşlar, gönlünüzden verdiğiniz bir şeyler gözüküyor ama bunun da hayır olarak daha iyi bir şekilde size karşılığı gelecek gözüküyor. Evet, köpek balığı çıkmış bakımda canlarım, bunun anlamı da düşmanlık. Birisinin bir sinsiliği var size karşı ama bunu gizli yapıyor. Yani samimi olmaya çalışıyor, samimi değil. E, yeter ki fark edin, önleminizi alın. Çünkü sanki böyle şey gibi, pusuda gibi. E, gözü sizin üzerinizde. Bu da iletişimde olduğunuz birisi gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ama yeni tanımışsınız sanki bu insanı. Enerjiniz bu insana düşük de olabilir. Yani anlarsınız kim olduğunu bunun da. Evet canlarım benim. Güzel çıkmış bakımınız. Burada haber bekliyorsanız e, güzel haberleriniz geliyor. Dışarıda birisiyle görüşmeleriniz var. Bu ay aktifsiniz arkadaşlar. Hani böyle arkadaşlarınızla görüşmeleriniz çok, yakın çevrenizle iletişim halinde olacaksınız. E, başkalarının zor anlarında da yanında olacağınızı görüyorum. Burada para konularında da bereketli bir ay olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet canlarım, terazi burçları bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız da çok sevinirim. Kim de zordaysa arkadaşlar, kim zordaysa Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.